Bir otobüs durağında karşılaşmışlardı ilk kez. Biri tıpta okuyordu, öbürü mimarlıkta. O ilk karşılaşmadan sonra bir kere, bir kere, bir kere daha karşılaşabilmek için hep aynı saatte, aynı duraktan, aynı otobüse bindiler. Gençtiler, hem de çok genç. Birbirleriyle konuşacak cesareti bulmaları biraz zaman aldı ama sonunda başardılar. İkisi de her sabah otobüse bindikleri semtte oturmuyorlardı aslında. Delikanlı arkadaşında kaldığı için o duraktan binmişti otobüse, kızsa ablasında kaldığı için. Sırf birbirlerini görebilmek için her sabah erkenden evlerinden çıkıp şehrin öbür ucundaki o durağa, onların durağına geldiklerini gülerek itiraf ettiler bir süre sonra. Okullarını bitirince hemen evlendiler. Mutluydular, hem de çok mutlu. Bazen işsiz, bazen parasız kaldılar ama öylesine sıkı kenetlenmişlerdi ki yürekleri ve elleri hiçbir şeyi umursamadılar. Ayın sonunu zor getirdikleri günlerde de ünlü bir doktor, ünlü bir mimar olduklarında da hep mutluydular. Zaman aşımına uğrayan, alışkanlıklara yenik düşen, banka hesabında para kalmadığı için ya da tam tersine o hesabı daha da kabarık hale getirmek uğruna bitip tükeniveren sevgilerden değildi onlarınki. Günler günleri, yıllar yılları kovaladıkça sevgileri de büyüdü, büyüdü. Tek eksikleri çocuklarının olmamasıydı. Zorlu bir tedavi sürecine rağmen çocuk sahibi olamayınca bütün mutlulukların bizim olmasını beklemek bencillik olur diyerek devam ettiler hayatlarına. Çocuk yerine sevgilerini büyüttüler. Senin için ölürüm derdi kadın sımsıkı sarılıp adamına. Adam da hayır ben senin için ölürüm diye cevap verirdi hep. Bazen eve geldiğinde aynanın üzerinde bir not görürdü kadın. Bir tanem, kütüphanenin ikinci rafına bak. Kütüphanenin ikinci rafında başka bir not olurdu. Mutfaktaki masanın üzerine bak ve seni çok sevdiğimi sakın unutma. Mutfaktaki masadan salondaki dolaba sevgi dolu notları okuya okuya koşturan kadın sonunda kimi zaman bir demet çiçek, kimi zaman en sevdiği çikolataları, kimi zaman da pahalı armağanları bulurdu. Aldığı hediyenin ne olduğu önemli değildi zaten. Hayat ne kadar hızlı akarsa aksın, işleri ne kadar çok olursa olsun hep birbirlerine ayıracak zaman buluyorlardı bulmasına. Buluyorlardı bulmasına ama 40'lı yaşların ortalarına geldiklerinde daha az çalışmaya karar verdiler. Adam hastaneden ayrıldı ve muayenehanesinde hasta kabul etmeye başladı. Kadın da mimarlık bürosunu kapadı, sadece özel projelerde görev almaya başladı. Artık daha fazla beraber olabiliyorlardı. Bir gün sahilde dolaşırken harap durumda bir ev gördü kadın. Üzerinde de satılık levhası asılıydı. Ne dersin dedi. Bu evi alalım mı?
Bu viraneyi yıktırır, harika bir ev yaparız. Projeyi kafamda çizdim bile. Kocaman terası olan, martıları kahvaltıya davet edeceğimiz bir deniz evi yapalım burayı. Sen istersin de ben hiç hayır diyebilir miyim diye cevap verdi adam. Amerika'daki tıp kongresinden döner dönmez ararım emlakçıyı. Kaç para olursa olsun artık burası bizimdir. Sadece bir hafta ayrı kalacaklarını bildikleri halde ayrılmaları zor oldu. Adam Amerika'ya giderken. Her gün, her saat konuştular telefonla. Adam Amerika'dayken. Gözyaşları içinde kucaklaştılar havalanında. Fakat birkaç gün sonra kocasında bir tuhaflık olduğunu fark etti kadın. Eskisi kadar mutlu görünmüyor, konuşmaktan kaçınıyordu adam. Onu neşelendirmek için sahildeki evi hatırlattı ve çizdiği projeyi verdi kadın ama hiç beklemediği bir cevap aldı. Canım, o ev bizim bütçemizi aşıyor. Sen en iyisi o evi unut. Mutsuzluk, mutluluğun tadına alışmış insanlara daha da acı, daha da çekilmez gelir. Kadın hiç sevmedi bu beklenmedik misafiri. Derdini söylemesi için yalvardı adama. Senin için ölürüm biliyorsun. Ne olur anlat diye dil döktü boş yere günlerce. Yıllardır sevdiği adam duyarsız ve sevgisiz biriyle yer değiştirmişti sanki. Ona ulaşmaya çalıştıkça beton duvarlara çarpıyordu kadın. Her çarpmada daha fazla kanıyordu yüreği. Bir gün çocukluğunun, gençliğinin ve bütün hayatının birlikte geçtiği arkadaşına dert yanarken artık dayanamıyorum, sana söylemek zorundayım diye sözünü kesti arkadaşı. O seni aldatıyor. İş yerimin tam karşısındaki lokantada genç bir kadınla yemek yiyor her öğleyin. Sonra sarmaş dolaş biniyorlar arabaya. Sus, sus çabuk, duymak istemiyorum bu yalanları diye bağırdı kadın. Onca yıllık arkadaşını kendisini kıskanmakla suçladı. Ama içine bir kurt düşmüştü. Ertesi gün öğle vakti o lokantanın hemen karşısında bir köşeye sindi ve sessizce peri masallarının sadece masal olduğunu anladı. Kocasının eskiden aynı hastanede çalıştığı genç çocuk doktorunu tanıdı hemen. Bazen evlerinde ağırladıkları kadına nasıl sarıldığını gördü adamın. Akşam kocası eve gelir gelmez bazen bağırıp bazen ağlayarak, bazen ona sımsıkı sarılıp bazen de yumruklayarak haykırdı suratına her şeyi. İnkar etmedi adam. Zamanla duyguların değişebildiği, insanların orta yaşa geldiklerinde farklılık aradığı gibi bir şeyler geveledi ağzında ve bavulunu topladı, aldı, gitti evden. Kapıdan çıkarken son bir kez kucaklamak isterim seni diyecek oldu ama kadın defol dedi nefretle.
Tabii ilk celsede boşandılar. Modern bir aşk hikayesinin böyle son bulmasına kimse inanamadı. Arkadaşlarının desteğiyle ayakta kalmaya çalıştı kadın. Adamın sevgilisiyle birlikte Amerika'ya yerleştiğini öğrendi. Bazen yalnız kaldığında onu hala sevdiğini hissedince ağlama nöbetleri geçiriyor, aşkın yerini en az onun kadar kuvvetli bir duygu olan nefretin alması için dua ediyordu. Aradan bir yıl geçti. Her şeyin ilacı olduğu söylenen zaman bile kadının derdine çare olamamıştı. Bir sabah ısrarla çalan zilin sesiyle uyandı. Kapıyı açtığında karşısında o kadını gördü. "Sen buraya ne yüzle geliyorsun?" diye bağırmak istedi ama çıkmadı sesi. "Lütfen içeri girmeme izin ver, mutlaka konuşmamız gerekiyor" dedi genç kadın. Kanepeye ilişti ve zor duyulan bir sesle konuşmaya başladı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında. Çok üzgünüm ama o, yani senin bir zamanlar eşin olan, çok sevdiğin o adam bir saat önce öldü. Geçen yıl Amerika'daki kongre sırasında öğrenmişti hastalığını ve yaklaşık bir senelik ömrü kaldığını. Buna dayanamayacağını, hep söylediğin gibi onunla birlikte ölmek isteyeceğini biliyordu. Seni kendinden uzaklaştırmak için benden sevgilisi rolünü oynamamı istedi. Ailesine de haber vermedi. Birlikte Amerika'ya yerleştiğimiz yalanını yaydı ortalığa. Oysa ilk karşılaştığınız otobüs durağının karşısında bir ev tutmuştu. Tedavi görüyor, kurtulacağına inanıyordu ama olmadı, başaramadı. Dün gece fenalaşmış, bakıcısı beni aradı, son anda yetiştim. Sana ölmeden önce bu kutuyu vermemi istedi. Gözlerinden akan yaşları durduramayacağını biliyordu kadın. Hemen oracıkta ölmek istiyordu. Eline tutuşturulan kutuyu açmayı neden sonra akıl edebildi. İtinayla katlanmış bir sürü kağıt duruyordu kutuda. İlk kağıtta "Lütfen bütün notları sırayla oku bir tanem" diye yazıyordu. Sırayla okudu. Seni çok sevdim. Seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Senin için ölürüm derdin hep. Doğru söylediğini bilirdim. Fakat benim için ölmeni istemedim. Şimdi bana söz vermeni istiyorum. Benim için yaşayacaksın, anlaştık mı? Son kağıdı eline alırken kutuda bir anahtar olduğunu gördü kadın. Ve son kağıtta şunlar yazılıydı. Sahildeki evimizi senin çizdiğin projeye göre yaptırdım. Kocaman terasta martılarla kahvaltı ederken ben hep seni seyrediyor olacağım. Hikayeyle beraber son durumunda sonuna geldik. İyi geceler efendim, hoşça kalın.